Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yeni güncellemede kupa yolu ödülleri değişmiş. Ama arkadaşlar bazı arkadaşlarımız kupa yolu ödüllerini alamayıp bazı arkadaşlarımız ise almış. Ve bununla ilgili de arkadaşlar Supercell çalışmalarına başlamıştı bu hatayı düzeltmek için. Ve yaklaşık arkadaşlar bir haftadır bu hatayı düzeltmek için uğraşıyorlar. Ve bugün arkadaşlar bir tane çözüm bulmuşlardı. Ama arkadaşlar bu çözümde de tekrardan bir hata yaptılar. Ve bu hata ise yani normalde arkadaşlar kupa yolunu alamayan insanlara tazminat olarak arkadaşlar biz ne kadar kupa yolu ödülü aldıysak onlara da o şekilde kupa yolu ödüllerini tazminat olarak vereceklerdi. Ama arkadaşlar tekrardan bir hata yap. Bu arada her insan hata yapabilir. Haberiniz olsun, sorun yok yani. Onu tekrardan düzeltirler arkadaşlar. Ama arkadaşlar tekrardan hata yapıp bu sefer de arkadaşlar bazı arkadaşlara ödüller gelmeyip bazı arkadaşlara gelmiş. Yani bu arkadaşlar dediğim kupa yolunu alıp da tekrardan ödül sahibi olan arkadaşlar. Bu videoda zaten ben de kupa yolunu ödüllerimi full toplamıştım arkadaşlar bug'la beraber. Ve arkadaşlar tekrardan bana ödül gönderdiler. Yani normalde göndermemeleri gerekiyorken arkadaşlar bana tekrardan ödül gönderdiler. Sadece arkadaşlar normalde kupa yolunu ödüllerini toplamayıp yani bug'la yararlanamayıp kupa yolu ödüllerini alamayan insanlara göndermeleri gerekirken kupa yolunu alan ve kupa yolunu alamayan kişilere göndermişler. Ama bazıları hala arkadaşlar o tazminata ulaşamamış. O yüzden arkadaşlar Dani resmi Twitter hesabından arkadaşlar Brawl Stars'ın oradan arkadaşlar bu hatayı bildirdiğiniz için teşekkürler. Bu hatayla ilgili çalışmalarımız devam edecektir diyor. Yani öyle bir şey diyor. Yani arkadaşlar merak etmeyin. Bu hatayı düzelteceklerinden eminiz arkadaşlar. Ve benim gibi arkadaşlar kupa yolunu alıp da tekrardan ödülleri geldiyseniz arkadaşlar onu tekrardan kaldırılabilirler, haberiniz olsun. Yani o ödüllerinizi sizin elinizden alabilirler, haberiniz olsun. Yani bunu zaten vermemeleri gerekiyordu ama tekrardan hata yapıp verdiler arkadaşlar. Bunu sadece kupa yolundan alamayanlara vereceklerdi. O yüzden haberiniz olsun, üzülmeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar oyun ekranımıza geçelim. Bana kaç tane ödül vermiş onlara bir bakalım.
Arkadaşlar evet, oyun ekranımıza geldiğimizde burada gördüğünüz gibi dükkana arkadaşlar 1100 tane kredi arkadaşlar, 1100 tane güç puanı ve arkadaşlar 4000'de altın verdi. Bunu arkadaşlar normalde kupa yolundaki ödüllerini alamayanlara veriyorlardı. Ama arkadaşlar Supercell çalışanlar tekrardan bir hata yapıp arkadaşlar bunu hem alanlara hem de almayanlara vermiş. Yani bu da bir tane hataymış arkadaşlar. Yani normalde bunu sadece kupa yolunu alamayanlara vereceklermiş ama kupa yolu alanlara da vermişler. Ben normalde zaten kupa yolu ödüllerini almıştım ama bana tekrardan geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde. Bunlar arkadaşlar kaldıracaklarmış. Hiç zaman kaybetmeden hemen açacağım arkadaşlar. Vallahi çünkü kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen ben alayım, sonra zaten kaldırıyorlarsa kaldırsınlar. Yani alayım da hacı. Gördüğünüz gibi 1100 tane kredi. Oha, dünya şöhreti 2. Oy, dünya şöhreti 2 oldum arkadaşlar.
Oha arkadaşlar, bunun en sonunda ne veriyor acaba? 1100 tane de arkadaşlar güç puanı almış olduk hocam. Zaten bunlar sonra kaldırıyorsan kaldır, bana ne hocam. Ben alayım da arkadaşlar 4000 tane de altını bu şekilde almış oldum arkadaşlar. Baya bir güzel oldu arkadaşlar. Şöyle dünya şöhretlerinden de arkadaşlar ikinci yere ulaşmayı başardık. Baya da bir güzel oldu. 4000'e de zaten çok çok az kaldı arkadaşlar. Oy, burada da bonus ödüller varmış arkadaşlar. Buradan 145 altın, 40 tane bundan, 25 tane kredi abi. Abi çok iyi ya. Tamam. 145, 40, 25 çok iyi abi. Tamam, dünya şöhretleri 3'e doğru da gidiyoruz arkadaşlar. Görevlerde zaten bunlar varmış. Bunları da yapıp onu tamamlayabiliriz aslında. Hocam bu arada karakterleri yükseltmeye geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Yani tazminat arkadaşlar ödeyeceğiz demişlerdi ama sadece yani yazıyordu zaten orada arkadaşlar. Sadece kupa yolunu alamayanları ödeyeceklerdi. Yani bu sizce arkadaşlar bir hata mı? Yani tekrardan bir hata mı yaptılar? Bu arada her insan hata yapabilir. Onlar da hata tekrardan yapmış olabilir arkadaşlar. Yani siz bir yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Acaba onlar tekrardan bir hata mı yaptı yoksa yani alanlara bile yeniden vermek mi istediler? Yani onlara verdik, size de tekrardan verelim mi dediler. Onları mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani benim için hava hoş arkadaşlar. Ben vallahi hesabı gerçekten maxladım. Dünya 2 şöhretlerde oldum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz kupa yolu ödüllerinizi aldınız mı arkadaşlar? Size kaç verdi ve burada arkadaşlar dükkanda size ücretsiz geldi mi? Onu da mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben ödüllerimi aldım. Hacı benim için hava hoş. Zaten benim gibi ödülleri alanlar için de hava hoştur hocam. İnşallah arkadaşlar Supercell adaletli bir şekilde ödülleri getirir arkadaşlar. Yani tekrardan bir belki bakım molasına girip tekrardan ödül falan koyabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu şekildeydi. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun.